Güzel bir gün. Ee, siz de bayağı kalabalıksınız bu gece burada. Güzel, heyecanlıyım yani. Oyun hakkında çok güzel şeyler duydum. O yüzden merakla izlemek için bekliyorum.
Sizi görmek de çok güzel efendim. Senaryolar ardı ardına geliyor ama Gökçe Bahadır bir türlü karar veremiyor.
Ya, <laughs> ya bilmem.
Neden?
E, bakıyorum öyle hissedeceğim, çok içinde olmak isteyeceğim bir şey olunca tabii ki yapacağım.
Özlediniz mi diye soralım ekranlara efendim ilk öncelikle. Dö- e, yeni sezonda artık ekranda olacak mıyız diyelim.
Yani ya aslında uzak kal, çok uzak kaldığım söylenemez yani öyle uzun bir zaman geçmedi. Ee, kısa kısa aralar veriyorum. Sezonda ne yapacağım inan ben de bilmiyorum şu anda. Yani sahneyle ilgili düşündüğüm şeyler var. Bakacağım.
Efendim e, sahneleri hemen siz açtınız, biz devam edelim. Sahnelerde fırtına gibi esiyorsunuz aslında. E, profesyonelleşti de bu konu. E, neler düşünüyorsunuz? Artık sahnelerde mi olacaksınız? Oyunculuk sahnelik bir mi devam edecek?
Bir eder, evet. Yani bir etmesini tercih ederim tabii ki. Ee, sahnede de zaten hani oyunculuğumu da kullanarak yaptığım için çok keyif alıyorum. O yüzden ikisini bir devam ettiriyorum.
Yılbaşında sahneniz var mı?
Geçtiğimiz günde efendim.
Yılbaşı için sahne teklifleri.
Yok, yok henüz oralar, <laughs> henüz orada değilim. Henüz değil.
Geçtiğimiz günde doğum gününüzdü. Doğum gününüz kutlu olsun diyelim.
Evet, teşekkür ederim.
Ee, na- nasıl geçti sizin adınıza doğum günü?
Evet.
Emir Bey neler aldı size diyelim hediye olarak?
Ay ya hediyeden ziyade ben Kapadokya'yı hiç görmemiştim. Ee, o yüzden Emir de bana böyle bir Kapadokya sürprizi yaptı ve orada böyle balonlarla bir giriş yapmış oldum yeni yaşıma. Güzeldi benim için, hiç görmediğim bir yer. Güzel oldu.
Var mı arkadaşlar? Başka? Teşekkür ederim.
Çok güzel projelerde yer alıyorsunuz. Çok güzel de bir evlilik devam ediyor. Bu projelere bir çocuk projesi, çocuk projesi dahil olur mu?
Ne projesi? Ha, çocuk projesi. Ya kısmet. İnşallah. Bakalım göreceğiz. Kısmetse olur.
Konuşuluyor mu? Yani istiyor musunuz?
Tabii tabii istek, isteğimiz var. Yani öyle bir istemiyoruz gibi bir şey diyemem. Kısmetse olur.